Yapay zeka unsurları Kazakistan sağlık sistemine aktif olarak entegre ediliyor. Ülkede kronik bulaşıcı olmayan hastalıkların yönetimine yönelik bir platform kullanılmaktadır. qMed adlı bu geliştirme doktorlar ile hastalar arasındaki etkileşimi kolaylaştırmakta ve tıbbi personelin iş süreçlerini otomatikleştirmektedir. Örneğin qMed kağıt işleriyle ilgili rutin görevleri optimize ederken hata risklerini azaltıyor, hizmet kalitesini artırıyor ve zamandan tasarruf sağlıyor. Hastalar da sağlık durumlarını takip edebildikleri ve uzaktan tavsiye alabildikleri kullanışlı bir mobil uygulamaya sahip oluyorlar. Uygulamanın somut sonuçları şimdiden görülmeye başlandı. Geçen yıl Astana'da acil servis çağrılarının sayısı yüzde altmış, evde doktor ziyaretlerinin sayısı ise yüzde altmış dört oranında azaldı.
Наша платформа сегментирует пациентов по
Platformumuz hastaları yeşil, sarı ve kırmızı olmak üzere üç risk bölgesine ayırıyor. Bir hasta sarı bölgeye geçtiğinde kendisine otomatik olarak bir bildirim gönderiliyor. Bir gün sarı bölgeye girdiniz, belirtileriniz şu şekilde, hemen doktorunuzla iletişime geçin. Aynı anda sağlık kuruluşu sisteminde ilgili doktor ve hemşireye de uyarı gidiyor. Böylece hasta ve sağlık personeli arasında anlık bağlantı kuruluyor.
попал в желтую зону.